Merhabalar arkadaşlar, zurasar Gaming kanalına hoş geldiniz bu arada. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dehşet bir videoyla karşınızdayız ve Düşersen Ölersin serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu seriyi oturdum, taşındım, düşündüm ve bu seri aklıma geldi. Ve bu seriyi çekmek istedim arkadaşlar. Hemen ilk partımıza geçerken ben size bu seriyi anlatacağım arkadaşlar ilk partta. Hemen ilk partımıza geçmeden önce hala aşağıda kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya sizlerden toplamda seksen like bekliyorum. Eğer seksen like gelirse bu içeriğin devamı gelir. Önceki video arkadaşlar yüz doksan like gibi bir oran gelmiş. Aşağıdan yani arkadaşlar siz isteyince yapıyorsunuz, ben biliyorum. Aşağıdan lütfen bakın bir like atmayı unutmayın. Bu videoya sizlerden seksen like bekliyorum. Tabii ki de arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri neden açın diyoruz? Canlı yayınlardan ve videolardan daha erken haberdar olmanız için bildirimleri açın diyoruz arkadaşlar. O zaman seri bir şekilde ilk partimize geçelim. Evet arkadaşlar, buradan seri bir şekilde ilk partimize geçiyoruz. Hemen buradan chester'ımızı toplarken ben de size içeriği anlatayım. Arkadaşlar içeriği şu an anlatıyorum. Mesela ben burada yol yaparken düştüm ve aşağı düştüğüm için video direkt bitiyor arkadaşlar. Yani videoyu bitiriyorum. Mesela orada adamla V S atıyoruz. Adam bizi aşağı düşürdü. O zaman da video bitiyor arkadaşlar. Ama mesela biz burada adamla V S atıyoruz. Adam beni burada öldürdü ama aşağı düşürerek öldürmedi. O zaman videomuz devam ediyor. Yani aşağı düşersek ölüyoruz. Ne olsun ne olmasın arkadaşlar. Aşağı düşersek ölüyoruz kısacası. Hemen buradan chestlerimizi toplayalım. Ondan sonra direkt seri bir şekilde ortaya gidelim. Zaten burada partlarımızı oynarken içeriği anlayacaksınız. Şimdi burada bir arkadaşımız var. Hemen bu alev topuyla uçalım ortaya. Kendisini kovalıyor. Şu an çok iyi bir setimiz yok. Arkadaşın elmas seti var. Aslında ben bu seti alsam iyidir ama arkadaşın kılıcı bayağı vuruyor şu an. Arkadaş çok saçma oynuyor. Gel bakalım. Dediğimiz gibi arkadaşlar aşağıdan lütfen like atmayı unutmayın. Bu videoya sizlerden toplamda seksen like bekliyoruz. Her izleyen like atarsa bu video zaten arkadaşlar beş yüz like olur büyük ihtimalle. O yüzden aşağıdan lütfen emeğe saygı olarak arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hemen buradan da kardeşimize gidelim. Kardeşimiz çok saçma oynuyor. Buradan düşürdük kendisini. Hemen devam edelim bakalım, diğer arkadaşlarımıza gidelim. Bu arada arkadaşlar video içerikleri bulmakta arada bir çok zorlanıyorum. Eğer aklınızda çok güzel video içerikleri varsa yorumlar kısmına yazmayı lütfen lütfen unutmayın. O kadar konuştuk, o kadar partimizi oynuyor. O zaman bence bu videonun da bir gizli kelimesi olsun. Bu videonun da gizli kelimesi ezberçiyim olsun arkadaşlar. Eğer yorumlar kısmına ezberçiyim yazarsanız hem yorumunuza kalp bırakacağım hem de yorumunuza cevap vereceğim. Hemen burada bir tane arkadaşımız var, hemen ona dalalım. Abi gel bakalım. Öyle arkadaşımızı düşürdük. Burada da bir tane arkadaşımız var.
Hemen ona da dalalım. bir ve bir kalmışız zaten. Bu arkadaşımızı öldürdük. İlk partımızdan ilk winimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan seri bir şekilde ikinci partımıza geçtik. Hemen buradan chestlerimizi toplayalım ve ortaya gidelim. Bu arada arkadaşlar aşağıdan bildirimleri açarsanız cidden çok sevinirim. Canlı yayınlardan ve videolardan daha erken haberdar olursunuz bildirimleri açarsanız. Açıklama kısmından da Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Orada da arkadaşlar altı yüz elli kişiyiz. Yavaş yavaş yedi yüz kişi oluyoruz. Eğer hala gelmediyseniz aşağıdan açıklama kısmından gelebilirsiniz. Discord adresimizde arkadaşlar sizlerle oyun oynuyorum. Eğer siz de benimle oyun oynamak istiyorsanız açıklama kısmından Discord adresimize gelirseniz çok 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 sevinirim. Bu arada şu an iyi şeyler çıktı gibi, yani setlerimiz de iyi arkadaşlar. Full elmas set demesek de en azından arkadaşlar sadece elmas botumuz yok. Kılıcımız da bayağı iyi. Hemen şuradan direkt ortaya gidelim abi. Şuradaki arkadaşa ben rushlamak istiyorum. Burada arkadaşımız şu an olta spam yaptı. Hemen şuradan şöyle düşürmek istiyorum kendisini. Kendisi kaçtı, tamamdır, hiç sıkıntı yok. Arkadaşlarımız şurada bir arkadaşımız var. Hemen ona gidelim arkadaşlar. Burada arkadaşımızın kendisi var zaten. Hemen şuraya geçelim o zaman. Arkadaşımız da gelecektir. Şöyle kendisine bir oltayla rektimizi atalım abi. Düşer misin artık? Kendisi düşecek arkadaşlar. Kaçamağı yok. Tamamdır. Buradan arkadaşımızı düşürdük. Orada bir V S gördüm. Hemen o V S'ye gitmek istiyorum şu an. Onların V S'si bittikten sonra biz de oraya gideriz arkadaşlar. Şu an gitmeye gerek yok. Orada bir tane arkadaş düşürdü. Orada da bir tane arkadaşı arkadaş düşürdü. Hemen biz de buradan bu arkadaşı kestik ve buradan da winimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan seri bir şekilde üçüncü partımıza geçtik. Hemen buradan chestlerimizi toplayalım. Hemen ortaya rushlayalım. Bu arada bu videoyu arkadaşlar craftrise önerilenleri de çıkartmak için aşağıda yorumlar kısmına elinizden geldiği kadar yorum yaparsanız sevinirim. on on beş tane fark etmez. Elinizden geldiği kadar yorum yaparsanız cidden çok sevinirim. Hemen şuradan şuraya ateş topuyla atladık. Buradaki chestimize de bakalım. Ve arkadaşlar oradan arkadaş bizi okladı ve maalesef düştük. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videoda o zaman bu kadar olsun. Ben sözümde duruyorum. Aşağı düştük ve aşağı düşersek ölersin serimizin ilk bölümünde buradan sona geliyoruz. Dediğimiz gibi aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.